Özel Ordu Ada Onkoloji'nin sunduğu Yeni Gün devam ediyor. Reklamların ardından Yeni Gün kaldığı yerden devam ediyor. Son bölümde stüdyomuzda misafirlerimiz olacak demiştik. Ordu'daki birlik beraberliği Korgan özelinde konuşacağımızı söylemiştik. Misafirlerimiz geldi. Bir kez daha sesimizin ulaştığı her yere ve herkese saatler tünaydına doğru ilerlerken günaydın diyoruz ve misafirlerime hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ee, Yılmaz Bibi'yi tanıyoruz biz. Belki T V elli iki izleyenleri de tanıyordur. T V elli iki ekranlarından ee, uzun yıllar mesai arkadaşımız olarak da çalıştı. Şimdi ise Fatsa Korganlar Derneği'nin kurucu başkanı oldu herhalde. Doğru mudur?
Estağfurullah, estağfurullah. Evet, evet. Belirttiğiniz gibi.
Ee, hoş geldiniz dedik. Biraz sonra misafirlerimizi de tek tek tanıyacağız ama e, Sayın Bibi hoş geldiniz. Fatsa Korganlar Derneği kuruldu.
Evet.
Derneğin amacı nedir? Fatsa'daki Korganların birlik ve beraberliğe mi ihtiyacı vardı? Kaç Korganlı var? Amacınız neydi? Şöyle bir girizgah yapalım. Sonra bize yönetim kurulunuzu tanıtırsanız seviniriz.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Meltem Hanım, sizin gibi ekranlara çok yakışan, hanımefendiliği duruşuyla, mütevazili kişiliğiyle herkesin gönlünü, sevgisini kazanmış.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yıllarca uzun uzun süre beraber, sizinle beraber e, bu sektörün içerisindeydik.
Teşekkür ederim.
Ben sizi çok çok iyi tanıyorum. Şu anda sizinle aynı havaya teneffüs etmek, aynı atmosferde bulunmak, hele böyle de değerli insanlarla beraber bir olmak benim için gerçekten çok özel. Bunun için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yayın hayatında da başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Tabii e, mübarek bu akşam kandil gecemiz. E, herkesin kandilini de kutluyoruz. Biraz sonra çok kıymetli, bizde ben yok, biz varız. E, yönetim kurulu üyelerimiz, arkadaşlarımızla beraber.
Hı hı.
Tabii ki e, anlatacağımız şeyler olacak. on on beş dakika bizim e, şu anda dudaklarımızın arasından çıkacak kelimeleri bekleyen çok insanlar var. Çok sayıda izleniyoruz. Öncelikle bunu da belirteyim.
Hı hı.
Bu arada tabii ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli izleyicilerimize saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Biraz önce söylemiştim, yakından tanışıyoruz ama Yılmaz Bibi bu cennet vatan, yani Ordu'da on dokuz ilçe arasında Korgan ilçesinde tabiri caizse amiyane tabirle söylüyorum, Yalman'ın soğuk rüzgarını yemiş, Apsut'un soğuk suyunu içmiş, İlçede her parke taşlarına ayağını basmış, o coğrafyada yetişen galiba bir kardeşinizim. Adımız Yılmaz, soyadımız Bibi. Tabii biraz önce söylediğiniz gibi son süreçte arkadaşlarla beraber istişareler yapıldı. Bunu biraz sonra geleceğiz ama ben e, fazla sözü uzatmadan çok birbirinden değerli, kıymetli yol arkadaşlarımız, e, yönetim kurulu üyelerimizi e, sırayla tanıtalım.
Hı hı.
Ondan sonra e, karşılıklı istişarelere devam edelim.
Evet, sohbetimize devam edelim.
Buyurun.
Amaçlarını soralım. Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Büşra Akkiraz. Fatsa'da mimarlık faaliyetleri sürdürüyorum. Aktif bir şekilde çalışıyorum.
Korganlısınız.
Evet, Korganlıyım.
Yönetim kurulu üyesi olarak bu derneğin e, kuruluşunda aktif rol oynadınız.
E, evet, şu an yeni başladık. Bakalım bizi nasıl bir süreç bekliyor. Amacımız güzel. İnşallah yerine ulaşırız.
Evet, sizi tanıyalım. Buyurun.
İsmim Yılmaz Kazı. Ee, ben de Fatsa'da esnafım. Ee, ticaretle uğraşıyorum. Ee, bu güzel e, işte beraber olduk. Yani Korganları fikir aslında hep vardı ama Yılmaz Bey öncülük yaptı bize.
Peki fikir kimden çıktı önce?
Yani e, olması gereken bir şeydi.
Estağfurullah.
Ön sözü e, Yılmaz Bey söyledi.
Sağ ol.
Beraberinde toplandık. Yani belirli gruplar halinde bir araya geldik.
Hı hı.
Ee, yani korganların dağılmış halini bir araya getirdik. E, İnşallah bu süreçten sonrası daha iyi olacak. Yani amacımız e, insanları ortak faydada bir araya getirmek. Yani e,
Hem Korgan'ın kalkınmasına...
şimdi Korgan'ın kalkınması, korganların bir araya gelmesi.
Hı hı.
Şimdi haberimiz olmadı, e, olmayan korganlar var mesela. Bunları bir araya toplamak. Yani e, bir ihtiyacı olan, bir sıkıntısı olan, e, bunları bir araya getirmek aslında amaç. Bakalım iyi olacak. Yani e, gelen tepkilere göre, e, taleplere göre yine şekil alacağız.
Şekil alacağız diyor. Peki teşekkür ederiz.
Evet, evet.
Buyurun sizi tanıyalım.
Buyurun, ben de.
Ee, Ben de Fatsa'da Manguş Emlak sahibi e, Nazile Manguş, e, emlak işleriyle uğraşıyoruz. Emlak inşaat işleri E, ve Yılmaz Bey'in vesilesiyle hem e, Korgan'ı tanımış, e, hem Korganları tanımış e, bir yola e, beraber baş koyduk. İnşallah güzel bir süreç bekliyor diye düşünüyorum. E, yani başarılar diliyorum.
Hayırlısı olsun diye. <laughs> Peki.
<laughs> Aynen.
Evet, biz de başarılar diliyoruz. E, amaç birlik ve beraberliği sağlamak, e, Fatsa'nın her noktasındaki Korganlara ulaşmak, Korgan'daki herkese ulaşmak ama şehir dışındaki Korganları da aktif e, bu birliğin bir parçası e, yapacak mısınız?
Şimdi Meltem Hanım, olaya bir kere hikayenin başıyla başlayalım.
Hı hı.
Kıymetli yönetim kurulu arkadaşlarımız da biraz önce söyledim. Benim için çok özeller ve değerliler.
Hı hı.
Şimdi bakın sağımda Büşra Kiraz. Korgan'da e, Kiraz hocamızın ve o güçlü ailenin yetiştirdiği bir torun örnek. Mimarlık okumuş. Fatsa gibi şu anda her geçen gün büyüyen bir ilçede e, ticari hayatını devam ettiriyor.
Hı hı.
Ben Büşra'larla gurur duyuyorum. Yılmaz Bey İstanbul'da yıllarca ticaret yapmış. Bakın Nazile Hanım, kendi ayakları üstünde durabilen bir hanımefendi hayat mücadelesini veriyor. Şimdi olayı şöyle başlatayım. Net olarak söyleyelim. Birçok sivil toplum örgütlerinin içerisinde bulundum. Yani ben şunu şunu yaptık demenin bir anlamı yok. Birbirimizi tanıyoruz. Bu coğrafyayı biliyoruz. Çünkü bir tavanın balıyız. Bu toprakların evladıyız. Şimdi Fatsa çok enteresan bir yer Meltem Hanım. Nasıl bir enteresan bir ilçe? Evet. Ordu'nun ilçeleri arasında biz neyi biliriz her zaman? Ordu, Fatsa, Ünye. Üç büyük ilçe bu havza. Ama Fatsa çok e, bulunduğu coğrafi konum itibariyle de çok enteresan bir yapıya sahip. Niçin? Arkasında Kumru, Korgan, Çatalpınar, Kabataş, Aybastı ilçelerinden günlük sirkülasyon Fatsa'ya inmek zorunda. Aybastı'yı bir tık daha geriye tutabilir. Çünkü Aybastı kendi ekseninde ayaklar üstünde durabiliyor.
Hı hı.
Şimdi yakın tarihe kadar Korgan Fatsa ilçesine bağlı bir e, yerleşim alanıydı. Tabii sonra ilçe olunca yani Fatsa'yla uzak değil aslında. Kültürel olarak da uzak değil. Şimdi bir hesap yaptık. Dedik ki önce bu arkadaşlarımızla biz birebir görüştük. Yaklaşık iki buçuk ay önce. Hatta ilk ben Büşra kardeşimi aradım. Kendisi de burada. Büşra dedi ki Yılmaz abi nasıl olur? Nasıl gider? İyi hesabını yapmak lazım. Dengeyi de bozmamak lazım diye. Yeter ki iyi bir şey olsun, ben sonuna kadar varım dedi. Şimdi Fatsa'yı analiz ettik. on dört bin Korganlı yaşıyor Fatsa ilçesinde Meltem Hanım.
Evet.
Yani çok büyük bir rakam.
Hı hı. Evet, ciddi bir.
Yani otuz beş kilometre mesafesi olan bir ilçe ile bir diğer bir ilçede on dört bin insan yaşıyor. Niçin e, böyle bir on dört bin insan yaşıyor? Yakın, mesafede yakın. dokuz yüze yakın konut alınmış Fatsa'da Korganlılar. otuz beş kişiye yakın güçlü anlamda işte e, Yılmaz Beyler gibi, e, Nazile Hanımlar gibi, işte diğer firma yetkilileri gibi güçlü firmalar ayakta tutuyor. Yani e, ekonomisine büyük katkımız var. Bir kere bunu kabul edelim. Şimdi olayın sosyolojik yönü çok farklı. Tabii ki e, ilçelerden merkeze, Fatsa'ya akım olunca gerek kültürel anlamda gerek yaşam anlamında sıkıntılar yaşanıyor. Belli oluyor çünkü fark oluşuyor. O fark da zaman zaman kendini dolduracak.
Hı hı.
İşte biz burada devreye girdik. Dedik ki burada on dört bin Korganlı yaşıyorsa ve ciddi anlamda yaşayan Korganların adına resmi anlamda bir yerleri olması için bir dernek çalışmasına girelim dedik. Dedik ki o toplantıda da konuştuk, burada da konuşuyoruz. Örnek veriyorum Meltem Hanım. Şimdi hemen dernek, direkt derneğin amacı bu diye söylemek istemiyorum ama dernek yapılaşmasını, birlik beraberliği sağladığımız zaman Fatsa ilçemizde yaşayan on dört bin Korganlı vatandaşımızın veya diğer vatandaşlarımızın sesi olmak istiyoruz. Hastaneye gelen bir arkadaşımız ya da bir hanımefendi hastaneye geldiği noktada dernek binası açık olacak. Orada çalışan hanımefendi, yani Meltem Hanım şimdi sen biraz bizim ilçeleri bilirsin. O coğrafyayı bilen bir gazetecisin.
Hı hı. Evet, evet.
Onun için söylüyorum. Diyelim ki Korgan ilçesinin bir köyünden Fatsa Devlet Hastanesi'ne gelen bir hanımefendi çocuğuyla beraber geldiği zaman hastanede iki saat sonra randevu veriliyor vesaire falan. Orada çam ağacının dibinde beklemek zorunda kalıyor. E, gelecek dernek binasına çayını, çayını kahvesini içecek. E, ne bileyim çocuk emzirme odamızda olacak. Çocuğunu da emzirebilecek. Çocuğuna zaman ayırabilecek.
Hı hı.
Akabinde geriye döndüğümüz zaman oradaki sekreter hanım günübirlik hastaneyle, resmi işlerle takipte olacak.
İşlerini kolaylaştıracaksınız, hayatlarını kolaylaştıracaksınız.
Kolaylaştıracak. Birinci amacımız bu.
Özellikle kırsaldaki korganların.
Şimdi ben burada durmak istiyorum kendim. Niye durmak istiyorum?
Hı hı.
Biraz önce söyledim. Ben diye bir şey yok. Biz diye bir şey varız. Bak üniversite mezunu arkadaşlarımız var yanlarımızda. Şimdi direkt topu onlara da pasta onlara atalım.
Hı hı.
Ben biliyorsun elime mikrofon aldığım zaman beni saatlerce konuştursan senin gibi durmam.
Evet.
Ama arkadaşlarımızın da benim için fikirleri çok önemli. Ayrıca şunu da söyleyeyim, öyle e, Büşra Hanım'a devredeyim. Bizim yönetim kurulu oluşturduğumuz üyemizde kimler var? Bir, Büşra Akkiraz, Yılmaz Bey, Nazile Hanım bahsetmiştik. Diğer taraftan avukat bir arkadaşımız var. İsmail Şener, Bilal Isı, Ali Cüre, Hüseyin Akot, Levent Üste, yani oluşumumuz da çok güçlü isimler. E, derneğimiz resmi olarak Fatsa Korganlar Derneği resmi olarak e, dün itibariyle kuruldu.
Hı hı.
Resmi açıdan herhangi bir problemimiz yok. Şimdi Allah, şimdi şöyle, Allah nasip ederse e, Ramazan bayramından sonra yine yönetim kurulu arkadaşlarımız toplanacak.
Binası falan.
Kültür Sarayı olur, başka bir yer olur. Bir açılış ve tanıtım programı düşünüyoruz.
Hı hı.
Zaten e, orada yayın yapan iki kanalımızın da canlı vermesini e, sağlayacağız Allah nasip ederse. Orada da hedeflerimizi, kitlemizi bir, bir araya bir bakalım. İlk adımları bir atalım. Niye biz bunu düşünüyoruz? Çünkü kucaklamaya kollarımızın yetmeyeceği ağaçlar ufak bir tohumla başlar. En uzun yolculuklarsa ilk adımla başlar. Bugün bu ekip ilk adımı attı. Kimlerle? Yılmazlarla, Büşralarla, Nazilelerle, Bilallarla ilk adımı attı. Doğru insanlarla. Dengeyi düşünerek yaptık, doğru seçtik o insanları. O insanlara gidin biz bunu yapıyoruz da gelin beraber olalım demedik. Dengeyi anlattık, niyetimizi anlattık, halisanemizi anlattık. Diğer taraftan Korgan Belediye Başkanımız Sayın Tuncay Kiraz. Yani Meltem Hanım hiç kusura bakmayın. Size burada altı kişi bir araya gelmişsiniz. Fatsa'da on dört bin kişi adına kimse size öyle bir şey yaptırmaz. Sonuçta biz, biz ne yaptık biz? Say, Sayın Belediye Başkanımızla istişaremizde bulunduk. Çünkü ilçenin şehri emini denge e, olayı var. Başkan Bey ne yaptı? İlçe adına doğru yapılacak her bir projenin altına ben gözü kapalı imza atarım dedi. Sayın Başkanımız yanımızda durdu.
Evet, o da dernekçilik kültüründen gelen bir isim zaten.
Niye? Dernekçilik kültüründen gelen bir şey. Bir ekibi de baktı, dedi ki tamam benim ilçem bu.
Hı hı.
Niye? Üniversite mezunları, kaliteli insanlar, sahnede, platformda benim ilçemi temsil edecek isimlerin böyle olması beni gururlandırır dedi. Diğer taraftan da e, siyasi dengeyi var. Onlarla da hasbihal ettik. İş adamları, onlarla da görüştük. Hiçbirinden siz bunu niye yapıyorsunuz? Niçin buna ihtiyaç yok demedi. Herkes bir ihtiyaç duyuyoruz dedi. Doğru olan projenin biz yanındayız dedi. Ben fazla konuşmuş sözü Büşra Hanım'a.
Evet, Büşra Hanım'a verelim.
Yani.
Deme, e, demeniz gibi sizden mikrofonu alamayacağız. O zaman soralım. Ee, Büşra Hanım, e, gerçekten özellikle kırsalda yaşayan e, Korganlara da aktif Fatsa merkezde hizmet verecek bir evlerinin oluyor olması en güzel şey bu herhalde. İlk adımlardan biri de bu. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, Yılmaz Bey bu fikirle gelince ben özellikle amacına hizmet etmesi konusunda çok baskı vurmuştum. Yani e, tamam dernek var evet ama hiçbir faaliyet ya da bir aktivite ya da kimseye bir faydası olmayacaksa boşuna kurulup boşuna zaman kaybı olmasın diye özellikle söylemiştim.
Hı hı.
Ee, ben bu dernekte hayal ettiğim şeyler var. Ee, ben de e, biliyorsunuz kırsal olduğu için eğitim için çıkıyorsunuz ilçeden.
Hı hı.
Ee, çok uzun zaman sonra geri dönüyorsunuz. Bu sefer çalışmak için çıkıyorsunuz. Ee, ben de Fatsa'dayım. Ee, aktif çalışıyoruz. Tabii gidiyoruz geliyoruz Korgan'a ama Fatsa'da yaşıyoruz.
Evet.
Ee, tabii birlik güzel bir şey. Ee, kendi hemşehrilerimizi tanımak da güzel bir şey. Bunlara faydalı olmak da güzel bir şey.
Evet, vefalı davranmak da çok güzel bir şey. Şimdi siz e, öğrenciyken orada doğdunuz, orada büyüdünüz.
Tabii ki de
Öğrenciliğinizde gurbetçiliğiniz başladı.
evet.
Çalışırken de bu gurbetçilik devam ediyor elbette ki.
Bir de şöyle bir şey var. Ee, bazı algıları yıkmak gerekiyor. Yani kırsaldan çok güzel, çok verimli, çok e, değerli kişiler çıkıyor.
Evet. Hı.
Yani bunların hem kendi memleketlerine faydası olsun istedik, hem de o bazı algıları yıkmak istedik.
Evet ve oradakilerin daha özgüvenli olmasına da vesile olacaktır.
Tabii, tabii ki de yani birçok şey daha ileriye de gidebilir. Bu hepimizin e, beraber birlik olup da yapabileceği bir şey. E, biz de böyle bir yola çıktık. İnşallah amacımıza ulaşırız. Yani güzel hedeflerimiz var. Bu yolda devam ediyoruz.
İnşallah o zaman. Buyurun size verelim mikrofonu.
Evet.
Biraz notlarınızı çıkarmıştınız herhalde. <laughs>
E, yazdım biraz bir şeyler, evet. E, şimdi burada ortak paydada buluşacağımız e, bir yer olacak inşallah.
Hı hı.
Yine onu ben tekraren söyleyeyim. E, arkadaşlarımızın da dediği gibi e, bireysellikten ziyade yani e, topluluğa hizmet edebilmek, e, kimsesizlere ulaşabilmek, kimsesizlerin sesi olabilmek.
Hı hı.
E, aslında amacımız o. E, dernekçilik zor bir faaliyet. Yani ben İstanbul'da Anadolu Yakası Korganlar Derneği'nde de bulundum.
Hı hı.
Özveri isteyen bir şey. Yani orada e, buraya taşınınca ayrıldım orada. E, biraz özveri istiyor. Yani gayret istiyor, e, fedakarlık istiyor. E, o bağlamda hep beraber e, iyi bir şey yapma adına e, bir araya geldik. Eğer ki e, vatandaşların da desteğiyle, yani e, geri planda destek verecekler bize inşallah. Onlarla güzel bir şey yapacağız. Yani amacımız o. E, evet.
Evet, özellikle sizler gibi kendini yetiştirmiş, geliştirmiş ve belirli bir ekonomik seviyeye gelmiş Korganların da duyarlı olması gereken bir dernek anladığımız kadarıyla.
Evet. E, tabii aslında tabii onları da bir araya getirmek.
Çünkü ihtiyacı olanlarla e, ihtiyacı olmayanların da bir araya geleceği, destek olabileceği bir dernek.
Evet, evet. Buluştu, evet, buluşacağı bir yer. Evet, evet, doğru. Yani bu sadece aslında Fatsalar için değil. E, yine il dışındaki, belki ülke dışındaki kor, e, korganların da aslında e, ulaşabileceği bir yer olması lazım.
Hı hı. Ulaşabileceği. Hı hı.
E, ulaşabileceği bir yerde olacak zaten aslında. Yani e, onlar da birilerine ulaşmak istiyorsa bir yardımlarının e, olması gerektiği zamanlarda kimin aracılığıyla verelim dediklerinde işte bize ulaşabilecekler.
Hı hı.
E, kuşkuların olmadığı, kafalarının rahat olduğu e, bir yer olacak burası. Yani e, toplumun tamamına hizmet edecek e, bir yer olacak inşallah. Yani e, bilmiyorum, büyük bir sorumluluğun altına giriyoruz ama bakalım e, inşallah alnımızdan akıyla.
İnşallah başarılı da olur. Niyet güzelse, güzel işler yapılacaksa, doğru insanlar da varsa niçin başarısız olsun diyelim.
Evet, niyet güzel. Evet. Evet, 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 doğru.
E, buyurun size de söz verelim.
Ee, aynı şekilde Yılmaz Bey olsun, Büşra Hanım olsun, tekrar Yılmaz Bey olsun. Ee, çok güzel konulara değen, değindiler. Ee, bugüne kadar e, elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorduk. Ama tabii ki birlik olmayınca beraberlik olmuyor. Ee, bundan sonra daha güzel şeyler olacağına eminim. Ee, birlik içerisinde daha güzel şeyler yapacağımıza eminim. Hem iş konusunda hem gençler konusunda, e, kad- özellikle kadınlar, çünkü biz Büşra Hanım'la bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki bugüne kadar kendi başımıza bir şeyler, ki bunu başkalarına da vermek istiyoruz.
Kadınlar özellikle. Hı hı.
Hani tek temellimiz bu.
E, iş olsun, e, aşı olsun, destek olsun, kim ne yapmak istiyor, kim bir hayali var? Yani hangi bayanın? Hani bir yerlerde ezik kalmalarını istemiyoruz açıkçası. Hani bu kırsal ama az önce Büşra Hanım da dedi, birçoğunun hayali var. Gerçekleşmek isteyip de gerçekleştiremediği. İnşallah hani biz bunlara e, ön ayak olmaya çalışacağız ve e, yani gerçekten hani gurur duyuyorum ve bundan sonraki şeylerin daha güzel şeyler getireceğine inanıyorum.
İnşallah diyelim efendim.
Şimdi Meltem Hanım.
Yavaş yavaş da toparlayalım, süremizin de sonuna geliyoruz.
Toparlaya. Şimdi şöyle arkadaşlarımız bana şöyle bir derin nefes alacak bir beş dakikada niyetimi ve kurum aşamasını çok iyi bir şekilde anlatmam lazım.
Hı hı.
Şu anda ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli izleyicilerimizin gördüğü şu tablo. Arkadaşlar gene görüntü alırsınız, çok seviniriz.
Bildiği için bu işleri Yılmaz Bey komut da veriyor.
Gene gördüğü bu tablo işte Korgan ilçesinde Nazile Hanımlar, işte örnek Büşralar, Yılmaz Beyler, bu fakir gariban Yılmazlar yetişiyor bu topraklarda.
Evet.
Bu ilçe mübarek bir topraklar. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde idarecilik yapan en üst bürokratlara en yakın isimlerden isimleri yetiştirdi bu toprak, bu ilçeyi, bu ülkeye. Şimdi net olmak lazım. Bu derneğin amacını burada bir şu anda ekranları başında izleyen arkadaşlarımıza biz anlatacağız. Gerisini zaman gösterecek. Bir kere Fatsa'da yaşayan on dört bin Korganlı sahip değil. Neye göre sahip değil? Sahipsiz değil. Neye göre sahipsiz değil? Bundan sonraki süreçte onları temsili noktasında doğru projelerle bize doğru gelindiği zaman bakın biz dernek kurulması bitmeden bit, dün bitti. Yönetim kurulu arkadaşlarımıza WhatsApp grubunda haber verdik. Fatsa e, Ticaret Odası Başkanı Tayfun Karataş. Sayın Başkanımızla hani şu şekilde görüştüm. Başkanım dedim. Güçlü bir isimsiniz Fatsa gibi havzada. Yeni yeni yatırımlar geliyor. Orada on dört bin insan yaşıyor. beş altı kişiye yeni oluşacak yapıda iş imkanı sağlar mısınız dedi. Dedi ki derneğinizin bende altı tane hakkı var. Arkadaşlarımızın aynısını söyledi. Kaç başvuru oldu? on beş başvurum oldu. Dernek Yönetim Kurulu'nun on beş kişi, on beş başvurunun gözü kapalı kuraya çekeceğiz. Kime işe çıktıysa beş kişiye iş sahibi olacağız. Daha bak kurulmadık. Ha? Kurulmadık. Dün kurulduk. beş kişiye iş imkanı sağladık. Bu arkadaşlar yaptı, bu ekip yaptı. Benimle yol yürüyen insan mücadele edecek. Yılmazlar, Büşralar, Nazileler zaman harcayacak. Bakın sabahın saat Ramazan ayı herkes evinde yatıyor. Biz buraya geleceğiz. Niçin ilçemizin adına geliyoruz? Niçin? Bu ilçede biraz önce söylediğim gibi doğru insanların olduğunu, doğru Z kuşağının yetiştirdiğini, onların yanlış ikinci sınıf yerine koyulmaması açısından bakıyoruz.
Diğer taraftan evet Fatsa ilçesinde on dört bin Korganlı yaşıyor ama Fatsa Belediye Başkanı'nı da te- te- tebrik etmek istiyoruz. Niye? Sayın Ethem Kibar Beyefendi'yi. Çok sıkı dostlukları var Korgan'la. Gerek siyaseten gerek yapısı itibariyle. Tabii bunun da meyvesini alıyordur. Şimdi olayın siyasi tarafı bir köşeye koymak lazım. Şu anda Korgan ilçesinin belediye başkanı Tuncay Kiraz'ın bu ekibe, bu ekibe söylediği bir şey var. Tabii ki bir idareci ilçesinin kötü şeylerle duyulmasını, anılmasını ister mi? Asla istemez. O da şunu söyledi. Doğru projelerle, doğru insanlarla her türlü ben ekibin yanındayız diye. Bakın bu derneğin amacı, daha önce bu arada daha önce bir dernek kurulmuş Fatsa'daki Korganlar Derneği adı altında.
Hı hı.
O süreç arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz kendilerine. Kimin emeği geçtiyse halisane niyetle, iyi niyetle.
Hı hı.
Tabii bunlar zor işler. Çünkü bakın İstanbul'da e, Korganlar Dernekleri var, federasyon var, çok başarılı derneklerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlar da bir e, süreç üretiyor. Dediğimiz gibi biz daha geniş kapsamlı, e, böyle hani Ramazan kafasıyla değil de önümüzde e, ki dönemlerde yaptığımız çalışmaları inşallah senin gibi çok değerli bir gazeteci arkadaşımızla beraber aynen bütün yönetim kurulu üyeleriyle beraber e, anlatma şansı buluruz. Şu anda ne dersek, e, şu anda ne desek çiçeği burnunda.
Çok daha yeni, çiçeği daha çok taze.
Amacımız neydi bizim? Şu anda Fatsa ilçesinde resmi olarak Korganlar Derneği'nin kurulduğunu duyurmak ve bu insanlar bugün, bakın tekrar söylüyorum, Büşra Akkiraz bugün mesaisini, işini bıraktı bir mimar olarak bugün buradaysa kendisi için burada değil.
Kurulduğunu duyurmak.
Mim, Büşra Akkiraz'ın etikete ihtiyacı yok. Maddi manevi konuma hiç ihtiyacı yok. Çünkü bir yerlere gelmiş, dirsek çürütmüş. Yılmaz Gazi'nin kalkıp da bir iş adamının kalkıp da bu saatte burada olmasının bir nedeni var. Hanımefendi Nazile Hanım'ın ticaret insanı bu saatte kalkıp yatağından kalkıp da burada olmasının bir sebebi var. Bu sebebi nedir? Memleketine olan sevdası, inanması. Bir kez daha önce de söyledim. Yola çıktığını yolda bulduğunu, bulduğuyla değişmeyerek yol arkadaşlarıyla beraber yol yürümek çok güzel bir duygu. Bunun neticesinde çok güzel şeyler olacak. Ben dün akşam arkadaşlara da WhatsApp'ta da yazdım. Bu insanları, bu grubu, bu, bu yönetim kurulunu Fatsa Cumhuriyet Meydanı'nda, yani Fatsa Meydanı'nda Allah'ın izniyle doğru yaptığımız çalışmalarla binlerce insanların bizi alkışladığı, takdir ettiği, gerek mesajlarla da övdüğü günlerde gelecek. O günler uzak değil. Çok yakın. Çok yakın günler.
İnşallah.
Şimdi ben seni anlıyorum.
Evet, sürem doldu.
Bu işlerde sürem doldu diyorsun.
<laughs> Sürem doldu. Reji diyor ki bitirelim.
Ee, ben ben direkt arkadaşlarımızın vedasıyla başlayalım.
Evet.
Ondan sonra ben toparlayıp değerli zamanınızı almış olmayalım.
Tamam, birkaç cümleyle veda edelim efendim.
Sizden vedalaşarak başlayalım.
Buyurun Nazire Hanım.
Evet.
Bundan sonra daha güzel günlere, e, yani bir de hani çiçeği burnunda dedik ya, ortalarında daha güzel şeyler, hani böyle başarıyla buraya gelmemiz dileğiyle diye diliyorum.
İnşallah inanıyoruz diyelim. Gözlerinizde o ışığı gördük. Buyurun Yılmaz Bey.
Ee, İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel programlarda buluşmak dileğiyle e, Korgan'ımız için, insanlık için e, bir iş, e, iyi bir iş yapmak için yola çıktık. İnşallah hayırlısı olur e, diyorum.
İnşallah diyelim. Buyurun Büşra Hanım.
Desteklerini bekliyoruz.
Duygularımız samimi, e, gayet masum niyetlerle geldik. Umuyorum bunların da karşılığını alırız. Karşılığı bize iyilik olarak dönsün, başka bir şey istemiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Buyurun Yılmaz Bey, toparlayıcı cümleleri de size bırakalım.
Evet, hemen toparlıyoruz. Hemen toparlıyoruz. Ben bize inandıkları için yönetim kurulu üyelerimize teker teker ismini sayacağım, onur edeceğim. Nazile Hanım'a, Yılmaz Bey'e, Büşra Hanım'a, Bilal Bey'e, e, Ali Bey'e, Ali Cüre Beyefendi'ye, diğer tarafta Hüseyin Akot'a, diğer yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın tamamına teşekkür ediyorum. Çünkü inandılar, e, bu işin altına imza attılar. Diğer taraftan da şahsınıza çok teşekkür ediyorum. Bize böyle e, fırsat verdiğiniz için yönetim kurulu başkanımız İsa Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Ve son olarak şunu söylüyorum. Ve bu söylediklerim lütfen bugün kayıtlara girdiği zaman yarın öbürsü gün bu söylediğimizle karşılaşacaklar. Fatsa ilçesinde bundan sonraki dakikadan itibaren Fatsa'da yaşayan Korganlı hemşehrilerimizi, Korgan'dan işi olup da Fatsa'ya girip de işlerinin hızlandırması noktasında hastanesinden al da resmiyetine kadar bu dernekteki arkadaşlarımızın gücüyle, desteğiyle biz onlara sahip çıkacağız. Orada onlar yalnız değil, yalnız değillerdi. Tabii ki değillerdi ama bundan sonra da temsili noktasında ısrarla söylüyorum, bizi kimse yanlış yerlere çekmesin. Biz diyoruz ki Korgan topraklarında Büşralar, Aliler, Veliler, Yılmazlar, Tuncaylar, bürokratlar yetişiyor. Farklı gözle görülmesin. Niyetimiz iyi, halisane amacımız o bölgede, o havzada yaşayan Korganların sesi olmak, güzel projelerle, güzel çalışmalarla, güzel etkinliklerle onların karşısına gelmek. Aa, ne kadar güzel iş yapmış Korganlar Derneği dedirtmek. Tekrar söylüyorum. On binlerce insanlarla beraber çok büyük bir etkinlikte Fatsa Meydan'da yine sizin kanalınızda, diğer kanalımızın da canlı yayınıyla daha kendimizi ifade edebileceğimiz günler yakındır. Bu yönetim kuruluyla birlikte o sahnede ben diye bir şey yok. Bu arkadaşlarımla, bu kardeşlerimle beraber el kaldırarak o insanları selamlayacağım günleri sabırsızlıkla bekliyorum. Her bir arkadaşımıza nasıl yardımcı olabilirizin sevdası, hissiyatı üzerimizde var. Allah yolumuzu açık etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Eminim ki Cenab-ı Allah bizim çıktığımız yolda bizi utandırmayacaktır. Hiç her bir Korganlı bizi yalnız bırakmayacaktır. Gerek bürokratik, bürokratik anlamında Sayın Belediye Başkanımızdan alın da Fatsa Belediye Başkanımıza kadar, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan alın da valimize kadar o açılışta mutlaka bizi onur edeceklerdir. Göreceksiniz Meltem Hanım. O akşam Korganlıların misafirleri çok ağır olacak.
Peki.
Korganlar Güzel insanlardır. Saygılarımızı ve sevgilerimizi İnşallah.
Güzel işler de yapmak istiyor dediniz. Peki hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah. Arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Yayına gelemeyen arkadaşlarımıza da buna selamlarımızı gönderiyoruz. Onlarla da bir dahaki yayında beraber olacağız inşallah.
İnşallah diyelim. Fatsa Korganlılar Derneği kuruldu. Ee, Çiçeği Burnunda dernekte ilk açıklamasını T V elli iki ekranlarından yaptı. Niyetleri halis. Ee, özellikle kırsalda yaşayan Korganlıların hayatını kolaylaştıracak ilk etapta dernek faaliyetleriyle gibi görünüyor. Başarılar dileyerek veda edelim efendim. Yarın sabah saatler sekizi gösterdiğinde yine yeni günde birlikte olmak ümidiyle bir kez daha tüm İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Hoşçakalın.